Veysel Efendi. Veysel Efendi. Veysel Efendi. Candan Hanım. Buyurun. Kızı bulamadım diyeceksin Veysel Efendi. Bu rezillik de burada kapanıp bitecek. Duymuyor musun beni be adam? Hasta yatandan kalkıp kızın peşine düşecek hali yok ya. Candan Hanım ben bunu yapamam. 40 yıllık dostumun son arzusunu duymazdan bilmezden gelemem. Ne dostu be? dostu. Sen bu evin kahyasısın. Sen bu Anne. evin çalışanısın. Yediği hatları sakladığın Anne. için iki yüzüne güldü diye sen nereden dostu oluyor Anne. musun ne? benim kocamın? Bana bak. O kızı bu çiftliği kapısından sokarsan eğer seni barındırmam burada. Oğlun da rüyasında görür bu aileye damat olmayı. Yapma Candan Hanım. Çocukların suçu ne? Üstelik Gülizar daha gencecik bir kız. Onun size ne zararı olabilir? Bakın beyimin gönlü olsun, huzura kavuşsun. Sonra biz hallederiz bu işi. Beni arada koma gözünü seveyim. Murat nerede? Kliniğe çağırdılar kızım. Ezik hayvan gelmiş. Ya anne, bu söylediklerini Murat duysa onu sonsuza kadar göremezdim. Bunu bana nasıl yaparsın? Hem Veysel babanın suçu ne? Böyle bir olay çıkaracağını biliyordum. İyi ki peşinden geldim. Lütfen hemen eve gidiyoruz. Siz de ne olur Veysel baba. Semzem anne bu olanları unutun. Annemin acısına verin. Kusura bakmayın. O kız bu eve gelmeyecek. Ben kendimi rezil rüsva edemem. Tam bir sınırı var artık. Veysel Efendi bunu alet olacaksa eğer, o da cezasını çekecek. Bu böyle bilinsin. Ya anne, insanları tehdit etmeyi bırak artık. Kızım, ben babanı çiğneyemem. Bana ne söylediyse ben onu yapmak zorundayım. Ne demek çiğneyemem be? Ne demek çiğneyemem? Tamam Veysel baba, sen git getir kızı. İlk babamın gönlü olsun, sonra bakarız bir çaresine. Anne! Yıllar önce başından atmış babam bu kadını. Ya niye böyle yapıyorsun? Neden benim mutluluğumla oynuyorsun? Eğer Murat'ı kaybedersem siz de beni kaybedersiniz. <laughs> ne olur Murat'a söylemeyin hiçbir şey. Tamam güzel kızım. Tamam sen üzülme. Ama annene de hak vermek lazım. Az buz değil onun da başına gelenler. Üzülme. Mesela baba nasıl oldu bu yani kim bu kadın ne niye? Sen anneni yalnız bırakma istersen ben sana sonra anlatırım bunları ha tamam güzel kızım hadi hadi şimdi Murat gelir falan hadi ha. hadi, hadi anneni yalnız bırakma Murat'a söylemeyin ne olur. tamam Gel. tamam kızım tamam Gel. Bu kadın mı? Kayna nasıl olacak benim İpek gibi oğlumun? Bunların arasında nasıl olacak Veysel Bey? Kan kusturacaklar oğlana. Murat bir gün dayanmaz buna. Bu işin sonu felaket olur he. Ben sana diyeyim. Veysel Bey yüzünü seveyim. Oğlumuzu ateşe atma. Yeter artık Sencem uzatma. Yürü git sen yatağına. Ben yatmam artık saat yedi uçağına mı ne biner giderim ben. İyi ben sana bir çanta hazırlayayım o zaman. İşin uzun sürerse falan. Ne çantası ya? 40 defa gittiğim yer. Kızın yeri belli. Alıp geleceğim işte. Sen görüyordun onları o zaman ha? E bakalım anası salacak mı? Ya o da gelmeye kalkarsa kızıyla? Cık, gelmez o. Daha doğrusu gelemez. Kız 10 senedir anasını görmedi ya. Anasının bir arkadaşının yanında büyümüş işte. Nereden haber olacak onun? Hadi kalk git yat sen. Anne. Ya yapma. Yüzünden ağlamıyorsun değil mi? İstemiyorum. Anne. Babamla dünyanın en büyük aşkını yaşamıyordunuz zaten. Bilmiyor muydun çapkınlıklarını bunca zaman? Şimdi şok geçiriyor gibi yapma Allah'ını seversen ya. Oğlum. Kız babanın soyadını taşıyor. Sizin mirasınız bölünecek. Kamyon yüküyle mal mülk para vereceksiniz bir yabancıya. O zor işte biraz. İş o safaya geldiği zaman onun boynunu kırmasını bilirim ben. Allah. O insanlara böyle hakaret edemezsin sen anne. İnsanlar benim ailem olacak. Veysel Efendi, iki yüzünün biri. Senin ailen falan da olmayacaklar. Büyü artık. Ben seni bir kahyanın oğluyla evlendirmek için bu boya getirmedim. Bugüne kadar babandan yüz buldun. Ama bundan sonra ben yapacağımı çok iyi biliyorum. şey yapamaz size. <laughs> Sen ilişkinize güveniyorsan gerisi fasafisa. Annemin dişi geçmez size. <laughs>